Şimdi eğitim demiş olduğumuz boyut. Eğitim. Eğitimde biz formal ve informal sistemi görüyoruz. Formal, informal. Formal eğitim bizim örgün ve yaygın olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayırmış olduğumuz sistem. Örgün eğitim, şöyle E yapalım. Yaygın eğitim diyelim. Yaygın eğitim diyelim. Örgün eğitim ve yaygın eğitim sistemi içerisinde örgün eğitimi biz biliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle algısal ayırt ediciliğini yükseltelim. Örgün eğitimde okul öncesi kısaltmalarını yazıyorum. İlk öğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim olmak üzere örgün eğitimi ayırabiliriz. Peki yaygın eğitim, bu sistemin dışındaki tüm eğitim şekillerimiz genel itibariyle yaygın eğitimdir diyoruz. Buradan kesip şöyle alıyorum. İnformal eğitim kısmında arkadaşlar, informal genelde programlı, planlı olmayan eğitim şekline biz informal eğitimdir diyoruz. Diğer bir kavrama geçelim. Öğretim, tamamlayıcı öğretim kavramı. Öğretim kavramı arkadaşlar, örgün eğitim sistemi içerisinde görülen öğretmenin yapmış olduğu, öğretmenin de ve öğrencinin de bir bütünlük içerisinde bulunmuş olduğu sistemi kabataslak anlatır. Öğretim. Planlı programlı halde gerçekleşir. Şimdi burada bir diğer seçenek öğretme. Öğretme. Öğretme seçeneğinde şöyle bakıyoruz. Öğretmenlerin yapmış olduğu davranış şekli. Öğretme istendik arkadaşlar, istendik davranışları kılavuzlamaktır. Peki öğretme istendik davranışları kılavuzlamak ise öğretmen demiş olduğumuz eğitime yön veren birincil kaynak nedir? Aynı yukarıdaki tarifi arkadaşlar kişiselleştirecek olursak istendik davranışları kılavuzlama mühendisleridir. Mühendisleridir öğretmenler diyoruz. Öğretmenlerden sonra uyarıcı ve tepki. Uyarıcı, bir diğeri de tepki. Öğrenme psikolojisinde işimize yarayacak diğer kavramlardan uyarıcı, organizmayı harekete geçiren. Organizmayı harekete geçiren.
Geçiren durumlardır deriz. Tepki ise organizmanın uyarıcıya karşı vermiş olduğu davranıştır diyoruz arkadaşlar. Davranış. Uyarıcıya karşı gösterilir diyoruz. Şimdi bu boyutta baktığımızda tahtanın başına geldiğimizde örgün eğitim sistemi ve yaygın eğitim sistemini kısmi olarak bir konuşalım. Örgün eğitim sisteminde okul öncesi, ilköğretim, orta öğretim ve yüksek öğretim şeklinde ayırmıştık. Yüksek öğretim de kendi içerisinde ayrılabilir. Bunlar konservatuvarlar, fakülteler, yüksek eğitim, yüksek okullar şeklinde ayrılabilmektedir. Bunlar böyle devam eder. Okul öncesi eğitim, örgün eğitim sistemi içerisindedir. Öğretim yöntem ve tekniklerinde soru olarak karşımıza çıkacak boyutlardan biridir. Programın geneli itibariyle. İlk öğretim okul öncesi eğitimden sonra almış olduğumuz, orta öğretim ise arkadaşlar bugünün tabiriyle lise demiş olduğumuz kısım. Liseyi de bitirdikten sonra biz yüksek öğretime gideriz. Yüksek öğretimden sonra da eğitim öğretimimizi arkadaşlar örgün eğitimi tamamlamış olduğumuzu bilmemiz gerekiyor. Yaygın eğitim demiş olduğumuz boyut ise tanımı tarifi itibariyle KPSS'de soru olarak karşımıza çıkacak ifadelerden biridir. Geçmişte buna vurgu yapılmıştır. Önemlidir diyoruz. Neticede temel kavramlardan bahsediyoruz. Temel kavramlarda yaygın eğitimde örgün eğitim sistemi içerisine hiç girmemiş. Örgün eğitim sisteminin belirli bir kısmından ayrılmış zorunlu nedenlerle. Örgün eğitim sistemi içerisinde bulunan kendisini hayat süreci içerisinde idame edecek kadar bilgi ve beceri kazandırılma işine yaygın eğitim diyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken durum arkadaşlar, üçlü bir yıldız halinde belirtelim. Sisteme hiç girmemiş olabilir. Örgün eğitim sisteminden bahsediyoruz. Sistemin herhangi bir kademesinden çıkmış olabilir arkadaşlar. Bu işte ilköğretimde 8. sınıftan sonra okula devam edememek denebilir. Veya sistemin içinde olabilir. Sistemin içinde olabilir birey. Kendi hayatını devam ettirebilecek kadar eğitim, öğretim ve mesleki beceri kazandırmaktır diyoruz. Şimdi baktığımızda eğitimi formal, informal, örgün, yaygın, formale ayırdık ve bu sistem bizim için KPSS'de iyi bir temel oluşturacak ifadedir. Öğretimde formal eğitimi vermiş olduğu örgün eğitim sistemi içerisinde görmüş olduğumuz kavramdır dedik. Öğretme istendik davranışları kılavuzlamak, öğretmen istendik davranışları kılavuzlayan mühendislerdir diyoruz. Bu kavramlar arkadaşlar daha önce bu şekilde hiç çıkmamıştır KPSS'de. Bunun için dikkat etmemiz gereken boyutlardan bir tanesidir. Uyarıcı demiş olduğumuz şey ve tepki demiş olduğumuz durumları da açıklayıp öğrenme ile ilgili temel kavramları konulara vakıf olmak açısından Genel itibariyle bitirmiş olduk. Şimdi bundan sonra ikinci dersimiz olan KPSS'de de sıralama olarak hepimizin bildiği sıralamalardan bir tanesi, dersin başlangıcında da yapmış olduğumuz klasik koşullanma demiş olduğumuz kurama geçiyoruz. Klasik koşullanmada biliyorsunuz isim olarak Pavlov'u bileceğiz arkadaşlar. Pavlov davranışçılara çok büyük bir deneysel çalışma yaparak veriler kazandırmış bir kuramcıdır diyoruz. Şimdi Pavlov'la arkadaşlar ilgili olarak klasik koşullanmada bilinmesi gereken kavramlar acaba nelerdir dediğimizde şöyle bakıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Klasik koşullanma. Klasik koşullanma. Klasik koşullanma süreci içerisinde isim olarak arkadaşlar bilmemiz gereken Pavlov. Pavlov deneylerini yaptığında arkadaşlar kendisi bir tane köpeği alarak laboratuvar ortamında incelemeye çalışmıştır. Aslında Pavlov bir fizyologtur. Ama süreç içerisinde hayvanların vermiş olduğu o tepkiler ilgisini ve dikkatini çekmiştir ve klasik koşullanma diye davranışçılara gerçekten çok büyük temel oluşturmuş ve insan hayatında büyük bir kısmı açıklayan, özellikle refleksleri çok anlamlı hale getiren bir kuram oluşturmuştur diyoruz. Şimdi bu dersimizde klasik koşullanma Pavlov'da bilinmesi gereken temel kavramlar vardır. Bunlar nelerdir? Temel kavramlar şöyle yukarıdan aşağı sıralayalım. 1. Nötr uyarıcı. İkincisi koşulsuz uyarıcı. Üçüncüsü koşullu uyarıcı. Dördüncüsü koşullu tepki. Beşincisi koşulsuz tepki. Koşulsuz tepki diyoruz. Bunlar bilmemiz gereken deney süreci temel kavramlar, TK diyelim, temel kavramlardır diyoruz. Peki baktığımızda arkadaşlar şöyle Pavlov'da bir diğer bilinmesi gereken deneyden sonra ortaya çıkmış kavramlarımız vardır. Bunlardan bahsedelim isterseniz. Bunlardan önemli olanlarıyla bitişiklik. Bitişiklik. Bir diğeri habercilik. Habercilik. Bir diğeri arkadaşlar habercilik. Genelleme, ayırt etme, sönme, pekiştirme, Üst düzey koşullanma diyelim. Garcia etkisi. Burada belirteceğimiz kavramlardan biri Garcia etkisi diyoruz. Öğrenilmiş çaresizlik. Öğrenilmiş çaresizlik. Şimdi baktığımızda arkadaşlar bu kavramları süreci oluşturduktan sonra hepsini öğrenmiş olacağız. Belirteceğimiz olay sürecin nasıl oluştuğuyla ilgilidir. Sürecin nasıl oluştuğunu isterseniz şöyle açarak yazalım. Koşullanma sürecinden önceki durumdan bahsediyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Koşullanma sürecinden önceki durum diyelim. Önceki durumda ortamda bir zil var. Hepimizin de bildiği gibi zil, et demiş olduğumuz ve tepki demiş olduğumuz durumlar. Temel kavramları alacak olursak arkadaşlar, şöyle elimizle kapatalım. Pavlov'un kullanmış olduğu köpeklerde arkadaşlar eti görünce doğal bir tepki verdiklerini görüyor Pavlov. Eti görünce doğal bir tepki veren hayvan zil demiş olduğumuz olguya da aynı tepkiyi verdirilmek isteniyor. Klasik koşullanmanın genel amacı aslında budur. Doğal olana doğal olmayana verilen tepkinin verdirilmesi bekleniyor. Şimdi baktığımızda zil demiş olduğumuz şey hayvan için hiçbir şey ifade etmez aslında. Zili biz ortama nedir arkadaşlar? Nötr uyarıcı olarak getiririz. Şöyle kavramları yazalım. Nedir bunlar? Nötr uyarıcı. Zil nötr uyarıcıdır. Köpek için hiçbir şey ifade etmez Pavlov'un deneyinde. Peki et doğal uyarıcıdır. Neden? Çünkü gördüğünde refleks olarak tepki gösterir. Yani salya salgılar diyoruz. O zaman tepkimiz, ete verilen tepkimiz arkadaşlar nedir? Doğal tepkidir diyoruz. Şöyle bakalım, nötr uyarıcıyı yerine koyduk. Et de doğal uyarıcı, yani koşulsuz uyarıcıyı yerine koyduk. Et demiş olduğumuz şey. Bir diğer seçenek tepki, yani doğal tepki ete verilen doğal tepkiyi de arkadaşlar bir diğer ismi koşulsuz tepkiyi de yerine koymuş olduk. Şimdi süreç içerisinde başlangıçta arkadaşlar et için verilen tepki Doğal uyarıcı, doğal tepki diyoruz arkadaşlar. Verilen tepki. Koşullanma sürecine başladığınızda şöyle koşullanma süreci diyoruz arkadaşlar. Zil hiçbir şey ifade etmez. Peşinden et verilir ve tepki alınır. Aslında burada verilen tepki etedir, zile değildir. Daha sonra frekans devam eder. Zil artı et tepki. Zil artı et tepki. Ve koşullanma sürecinin sonunda birçok frekanstan sonra arkadaşlar zil çaldığında köpek artık ete vermiş olduğu tepkiyi zile de vermeye başlar diyoruz. Koşullanma süreci ve artık en sonunda görmüş olduğumuz altını çizdiğimiz boyutta köpeğin artık zile koşullandığını görüyoruz. Koşullanma da Türkçe kavramı itibariyle davranışçıların kullanmış olduğu ifade öğrenmedir. Öğrenme. Sadece davranışçılar koşullanma diye bahseder öğrenmeden. Şöyle bir hikaye anlatalım. Bizim için daha kolaylaştırıcı bir etken olsun. Üsküdar'da Paşa isminde bir kedi kahramanımız olsun. Kahramanımız caddeden geçerken, balıkçılar pazarında caddeden geçerken birden kapı gıcırtısından sonra balık düşmüş olsun. Balık Paşa için aslında nedir? Koşulsuz, doğal bir uyarıcıdır. Muhtemelen paşa gidecektir, o balığı alıp yiyecektir afiyetle. Peki süreç içerisinde baktığımızda kapı gıcırtısı paşa için bir şey ifade eder mi? Hiçbir şey ifade etmez arkadaşlar. İkinci gün aynı davranış sergilensin. Kapı gıcırtısından sonra balık düşsün. Balıkçı Halil'in önünde, paşanın önüne. Üçüncü gün arkadaşlar. Üçüncü gün. Dördüncü gün diyelim. Ve beşinci günde artık paşa kapı gıcırtısı ile balık arasındaki bağı kuracaktır. Yani koşullanacaktır. Paşa için şöyle diyoruz. Paşa artık kapı gıcırtısını duyduğunda doğal bir tepki verecek, koşullu bir tepki verecektir. Koşullu tepkisi de balık geleceği yönündedir. Artık ne olmuştur? Çok güzel bir sistem oluşturulmuştur. Kapı gıcırtısı paşa için hiçbir şey ifade etmez iken daha sonra arkadaşlar koşullu bir uyarıcı olmuştur. Amacımıza ulaşmış oluyoruz. Amacımız şuydu: tepki verilmeyen bir şeye doğal bir tepkiye verilen tepkinin aynısı verdirilmek isteniyordu. Ve sistem bu şekilde oluşturulmuş oldu. Süper bir şey. Refleksleriniz mutlaka cevap vermek zorunda diyoruz. Şimdi koşullu <clears throat> Koşullanma sürecinde artık arkadaşlar kavramlara geçelim. Öncelikle geçmeden şunu da belirtelim. Nötr uyarıcının ne olduğunu belirtelim. Nötr uyarıcı koşullanma sürecinin başlangıcında neydi? Zil demiş olduğumuz şey. Böyle parantez daire içerisine alarak gittiğimizde koşulsuz uyarıcı demiş olduğumuz şey arkadaşlar burada biliyorsunuz et demiş olduğumuz durumdu. Koşullu uyarıcı demiş olduğumuz şey koşullanma sürecinden sonra nötr uyarıcı olan şey yani zildir diyoruz. Peki koşullu tepkiniz daima koşullu olan uyarıcıya verilen tepki daima koşullu tepkidir diyoruz. Peki koşulsuz tepki neydi? Koşulsuz tepkimiz de zaten ete verilen tepkidir diyoruz ve onu da daire içerisine alarak koşullanma sürecini de öğrenmiş oluyoruz. Peki koşullanma sürecini öğrendikten sonra arkadaşlar bilmemiz gereken temel kavramlar ortaya çıkmadı mı? Tabii ki çıktı. Şimdi bu temel kavramları burada görmüş olduğumuz sıralamayla anlatmaya başlayalım. Acaba neler varmış ve koşullanma süreci bize eğitimde kullanabileceğimiz nasıl bir sistem getirmiş? Ve KPSS'de soru olarak karşımıza çıkan ifadelerdir. KPSS'de mutlaka ne yaparsınız? Bir soru veya iki soru görürsünüz. Şimdi şu kısmını siliyorum. Koşullanma sürecini siliyorum arkadaşlar. Akılda kalıcı olsun diye örneklerle geri kalan kısmı anlatmaya başlıyoruz. Bitişiklik. Bitişiklik kavramını Pavlov şu şekilde açıklamıştır. Zil ile et arasındaki sürece Pavlov bitişiklik demiştir. Bitişiklik demiştir. Bitişiklik de arkadaşlar klasik koşullanmada olmazsa olmaz durumdur. Eğer bitişiklik görmez iseniz koşullanma oluşmaz der. Bu önemlidir. Eğitim bilimleri sınavında karşımıza çıkabilecek ifadelerden biri olsa gerek. Peki zil ve et arasındaki bu bağ bitişiklik diyoruz. Etten sonra ne vardı arkadaşlar? Tepki demiş olduğumuz boyut. Tahtamızda dursun, aklımızda da sürekli arkadaşlar kalıcılık sağlasın. Bitişiklik kavramını şu şekilde çekle belirttikten sonra bitişikliğin genel itibariyle 0.5 saniye olması gerektiğinden bahseder Pavlov. Peki habercilik demiş olduğumuz durum nedir? Habercilikte ise arkadaşlar daima yine koşullanma düzlemimize geliyoruz. Zil etin habercisidir. Zilden sonra et gelir. Hani Üsküdar'daki paşanın durumunu düşünecek olursak kapı gıcırtısından sonra balığın gelmesi. Kapı gıcırtısı daima neyin habercisidir arkadaşlar? Balığın habercisidir. Yani buradaki etin habercisidir diyoruz. Bunu da belirttikten sonra habercilikte önemli olan bir kavram. Habercilikte iki durum vardır. Şimdi bu KPSS'de soru olarak karşımıza çıkmamış olumlu habercilik. Bunu özellikle altını çizerek belirtmekte çok büyük bir fayda var. İkincisi de olumsuz habercilik diyoruz.
Burada ünlem işaretini koyduğumuzu lütfen unutmayın. Olumlu ve olumsuz habercilikte arkadaşlar şöyle bir örnek verebiliriz. Ziller giriş ve çıkış itibariyle öğrenciler için çıkış zili olumlu habercilik iken giriş zili olumsuz habercidir bizim için. Dinlenmeyi, teneffüste arkadaşlarımızla konuşmayı anlatır zil ve bize olumlu bir haber verir. Peki içeri zili bize artık dersin başladığını belirtmektedir. Kimi öğrenciler için olumsuz haberciliktir diyoruz. Buna bir diğer örnek olarak verecek olursak, genel itibariyle mahallenin en azgın kurt köpeği Lessi veya başka bir isim siz koyabilirsiniz. İnsanlara saldıran bir özelliğe sahip. Eğer size koşa koşa gelirken havlayarak geliyor ve siz de bunu fark ederek kaçıp kendinizi kurtarabiliyorsanız aslında Lessi'nin sesi olumlu bir haberciliktir. Kaçmanıza izin veriyor. Peki bunun tam tersini düşünelim. Kurnazca geliyor, bir kurt köpeği sinsiliğiyle geliyor ve sizi ısırıyor arkadaşlar. Ve ısırdıktan sonra adeta keyifle gidiyor. Hav hav. Olumsuz haberciliktir bu. Artık ısırıldınız diyor ve tehlike geçti. Peki arkadaşlar genelleme ifademiz nedir? Genelleme ifademizde şurada baktığımızda yine koşullama sürecine gelelim. Genelleme ifademizde zil ve zilin benzeri ifadelerin hepsine tepki verebilir. Yani burada şu kapı gıcırtısı paşa, bunun yanında kapı gıcırtısına benzeyen diğer özelliklere de tepki verir. Ayırt etme ise bazı kapı gıcırtılarına verir, bazılarına vermez. Çünkü balığın gelmediğini bilir diyoruz. Sönme demiş olduğumuz şey, eğer siz sürekli zilden sonra et vermezseniz bir süre sonra köpekte bu ne olacaktır? Zile verilen koşullu tepki sönecektir diyoruz. Pekiştirme ise burada koşullanma sürecinde daima nedir? Pekiştireç olarak ettir diyoruz. Peki üst düzey koşullanmada çok basit, pratik bir özelliğimiz var. Zil artı ışık da verirseniz ışık ve zil her ikisi de arkadaşlar ne olabilir? Koşullu uyarıcı olabilir. Zil aradan çekilirse ışığa da ne yapabilir? Tepki verebilir. Peki öğrenilmiş çaresizlik nedir? Öğrenilmiş çaresizlikteki boyut ise arkadaşlar organizmanın bazı olaylar karşısında frekans gösterip o frekans karşısında istediği cevabı alamamasıdır. Sınava girersiniz, başarısız. İkinci adım yine sınava girersiniz, başarısız. Bir üçüncü adım yine sınava girersiniz, başarısız olursunuz. En sonunda organizma öğrenilmiş çaresizliği öğrenmiştir diyoruz. Ne olur? Ben bu sınavı başaramıyorum. Genelde öğrencilerde matematikte bunu çok fazla görürüz. Peki bunu başarmalarını ve öğrenilmiş çaresizliği atlatmalarını istediğimiz öğrencilere uygulayacağımız şey başarabileceği hedefler ve düzeyler koymaktır diyoruz. Bu düzeyleri koyduğunuz takdirde arkadaşlar öğrenilmiş çaresizliği atlatabilirsiniz.
Garcia etkisi demiş olduğumuz şey de 2008 yılında arkadaşlar soru olarak karşımıza çıkmış ifadelerden bir tanesi. Garcia etkisinde genel görüşüdür. Bitişiklik arkadaşlar, bitişiklik artık burada yoktur denir. Garcia'nın kuramının ismi tat koşullanması kuramıdır ve bitişiklik demiş olduğumuz şeyi kabul etmediği söylenir Garcia'nın. Çünkü 2008 sorusuna baktığımızda pudingi yiyen kişinin 6 saat sonra pudingden dolayı zehirlendiğini anlaması. Oysa ki arkadaşlar burada ne vardı? Bitişiklik demiş olduğumuz terimimiz vardı. Koşullanmanın oluşabilmesi için bitişikliğin olması gerekiyor diyoruz. Ama baktığımızda burada bitişikliği göremiyoruz. Pudingi yiyorsunuz ve pudingi yedikten sonra arkadaşlar 8 saat sonra zehirleniyorsunuz. Bu Garcia'da bitişikliğin olmadığını gösteren bir ifadedir diyelim. Soru olarak karşımıza çıkabilecek ifadelerden bir tanesidir arkadaşlar. Garcia etkisine dikkat edelim. Şimdi klasik koşullanmada bilinmesi gereken genel ifadeleri şöyle bakacak olursak burada pekiştireç daima önde verilir. Yani ettir diyoruz. Klasik koşullanma süreci içerisinde bilmemiz gereken terimleri sağlı ve sollu bir şekilde yazdık ve bunları sınavda karşımıza soru olarak çıkabileceğini göreceğiz.